Şu anda ben bile yayına girmeden bir sürü Galatasaraylı arkadaşım bana mesaj attı. Dalga geçiyorlar. Biz bu Galatasaray'ın ekonomisini düzelttik. Ekonomisini. Kendi hatalarımızdan. Şimdi iki takım ikinci oluyoruz ligde. Ön elemeyi geç. Şampiyonlar Ligi'ne giriyoruz, para alacağız. Biz giremediğimiz zaman giren parayı alıyor. 17 milyon euro. Biz Galatasaray'a ne kadrolar kurdurduk? Bizim almamız gereken paralarla ekonomilerini düzelttik ya. Bak hiç unutmuyorum. 1905 yaz gönder diyorlardı. Afişler vardı İstanbul'un her yerinde. Ama 20 gönder, ama 30 gönder, ama ne gönderirsen gönder. O kadar zor durumdayız diye kampanyaları oluyordu. Adamlar sırf Şampiyonlar Ligi, yani inanılmaz paralar kazandırdık onlara ya.